Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin ya rabbel alamin. Ramazanınız mübarek olsun değerli cemaatimiz. Mevla Teala Ramazanını, Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya edebilmeyi ve bayrama kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Pek muhterem cemaatimiz, malumumuz olduğu üzere bizler dünyaya imtihan için, kulluk için gönderildik. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu insanları ve cinleri ancak kendisine kulluk etsinler, ibadet etsinler için yarattığını bizlere ayeti kerimesinde ifade buyurmuşlardır. Fakat değerli cemaatimiz, bu kulluğu Cenab-ı Hak bizden isterken nasıl bir kulluk istiyor? Burası bizim için çok önemlidir. Estaizu billah, inna enzelna ileykel kitabe bil hakki fe'budillaha muhlisan lehu'd-din. Hiç şüphesiz biz sana Kur'an-ı Kerim'i, kitabı hak olarak indirdik. Öyleyse dini yalnızca Allah'a has kılarak ona kulluk et, ona ibadet et buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ayeti kerimede. Dini yalnızca Allah'a has kılarak ibadet etmek, kulluk etmek nedir değerli cemaatimiz? Samimiyetle, ihlasla ibadet etmek, samimiyetle, ihlasla kulluk yapmaktır. Samimiyet ve ihlas nedir? Rabbimize imanımızın bir gereği olarak ihlas ve samimiyet, bütün söz ve davranışlarımızda, bütün yaptığımız ibadet ve iyiliklerde ne olursa olsun, hiçbir dünyevi karşılık beklemeden ve gösteriş yapmadan, riya yapmadan, başkaları ne der diye bakmadan, başkalarını gösteriş amacı taşımadan sadece Allah'ın rızasını gözeterek yapmaktır. Yaptığımız bütün işleri. Buna biz niyet diyoruz. Bir işi yaparken kalbimizden geçen niyet. Bu niyet Allah'ın rızası olmasıdır bir Müslüman için. Allah Teala Celle Celaluhu'nun bizden istediği en ulvi hedef ibadetlerimizde, işlerimizde budur değerli cemaatimiz. Bunun zıttı riyadır. Gösteriş için bir işi yapmaktır. Efendim, böbürlenmek için yapmaktır, kibirlenmek için yapmaktır, hayırsever bir insan desinler diye yapmaktır, ne kadar iyi konuşuyor, ne iyi bir hoca desinler diye yapmaktır. Bu tür düşüncelerle bir takım işleri yapmak, özellikle ibadetleri yapmak, ahiret gününde bu ibadetlerin, bu amellerin Allah muhafaza yüzümüze çarpılmasına vesile olacaktır. Hadis-i şeriflerde ifade edildiği üzere.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde innemel a'malu bin niyyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ buyuruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün yapılan işler ancak niyetlere göre karşılık bulur. Niyetinize göre karşılık bulur. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkesin yapmış olduğu işte niyeti neyse karşılığını ona göre alır. Eğer biz bir işi yaparken, herhangi bir işi, Allah'ın rızasını, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rızasını, onları razı etmeyi gaye ediniyorsak, karşılık olarak Allah'ın rızasını, Peygamberin rızasını alırız sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer yaptığımız işten dünyevi bir karşılık bekliyorsak da o dünyevi karşılığı alırız. Aldığımız o dünyevi karşılıkla kalırız değerli cemaatimiz, hadis-i şerifin ifade ettiği üzere. Niyet dedik, çok önemlidir. Bizim e, ibadetlerimizin ve onun dışındaki eylemlerimizin Allah Teala Celle Celaluhu'nun bizden istediği gibi bir ibadet olabilmesi için. Eğer Allah'ın rızasını gözetirsek kazananlardan oluyoruz. Allah'ın rızası dışında başka bir dünyevi menfaat gözetiyorsak yaptığımız işlerde, o halde Allah'ın rızasını değil de o gözetmiş olduğumuz menfaati elde ediyoruz. Niyetimiz o kadar önemlidir ki, örneğin biz bir takım yapmış olduğumuz ibadetlerimizi sırf niyetimizin yanlışlıktan dolayı sevabından mahrum kalırız. Ve bir takım ibadet olmayan davranışlarımız niyetimizin güzelliğinden dolayı ne olur? İbadet haline dönüşebilir. Onlardan sevap alabiliriz. Örneğin adet olmuş diye, alışkanlık olmuş diye, bir geleneğimiz, bir göreneğimiz diye oruç tutmak, herhangi bir dini duygu, Allah rızası düşünmeden sırf bir gelenek diye bir orucu tutmak, Allah muhafaza oruç sevabından bizi mahrum bırakır. İbadet olmaktan çıkarır o orucu. Aynı şekilde şunu düşünelim. Dışarı çıkıyoruz, işimize gidiyoruz, yola çıkıyoruz. Veyahut akşam yatıyoruz, başımızı yastığa koyuyoruz dinlenmek için. Veyahut herhangi bir alışveriş yapıyoruz. Buralarda biz bu işleri Allah rızası için yaparsak, Allah'ım benim çalışmam da senin için, yatmam da senin için, kalkmam da senin için. Bu niyetleri güderek eğer biz gündelik işlerimizi yaparsak o işlerimizden sevap alırız. O işlerimizi, bütün işlerimizi ibadete çevirmiş oluruz. Niyetimizin, ihlasımızın ve samimiyetimizin, kalbimizin böyle değeri vardır bizim davranışlarımızda ve ibadetlerimizde. Şunu da biz biliyoruz ki her ne kadar biz birbirimizin içini, iç yüzünü bilmesek de, kalplerini okuyamasak da Allah Teala Celle Celaluhu bizim iç yüzümüzde, gizli hallerimizde, dış yüzümüzde muhakkak bilmektedir. Öyleyse değerli cemaatimiz, Rabbimizin rızasını kazanmak istiyorsak biz de ihlaslı bir kalbe, onun rızası için yapılan amellere sahip olmak istiyorsak bu konuya, niyet konusuna çok dikkat etmemiz gerekmektedir.
Rabbimiz cümlemizi bu konuda muvaffak eylesin. Kalbi düzgün olan insanlardan eylesin bizi. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin bir duası var. Ey Rabbimiz ve her şeyin Rabbi olan Allah'ım, bizi ve ailemizi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.